Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte genel kripto piyasası üzerine konuşacağız. Floki'ye ufak bir değiniş yaparken genel kripto piyasasının yönlendirilmesini, ilerlemesine yönelik birkaç detay açıklayacağız. Ve Ripple CEO'sunun SEC davası ile alakalı önemli bir açıklaması bulunuyor. Bunun detaylarını incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizlere özel videolar hazırlıyoruz. Özel içerikler üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Destekleriniz bizler için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Bitcoin fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar Şubat-Mart aylarında çizdiğimiz grafiğin teker teker işlediğini görüyoruz. Tabii ki 25.000 26.000 bandı bizler için ciddi anlamda önemli. Özellikle 25.500 bandına kadar düşmediği takdirde önemli bir direnç sağlayabilir Bitcoin. Bunun haricinde çizdiğimiz destek noktalarından desteklerini alarak yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. 26.300 bandı zaten bizler için fazlasıyla önemli olduğuna değinmiştik. Bunu koruyarak devam ediyor. 26.300'e 25.500 direnci kırılmadığı sürece de pozitif pozitif değerlerin gelmesi bekleniyor. Ancak dünya çapında önemli olayların da geliştiğini görüyoruz. Bunlar da bizler için önemli. Hızlı bir şekilde ekonomik takvime baktığımızda arkadaşlar dün yine gün içerisinde önemli veriler açıklandı. Çekirdek kişisel tüketim gider fiyat listesi açıklandı bildiğiniz üzere. Giderlerin fiyat endeksi açıklandı. Beklenenin üstünde 4,7 geldi. Beklenti 4,6 idi. Bu da tabii ki fiyatlara etkisi oldu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri kısmındaki açıklamalar, Fed verileri, önemli enflasyon verileri gibi veriler de bizim Bitcoin fiyatlarına doğrudan etkisi olacaktır ve son zamanlarda özellikle fiyat bandının 31.000 bandına ulaştıklarından sonra da fiyatların çok hızlı bir şekilde dalgalanma gösterebildiğini gördük. Bankacılık krizleri olsun, sonrasında yaşanan gelişmeler olsun, food haberler olsun, bunlar da tabii ki Bitcoin'i etkiliyor. İster istemez de altcoin'ler etkileniyor. Ancak Haziran ayı ile birlikte fiyatların yukarı yönlü gidilmesi bekleniyor. Bunu özellikle söyleyebiliriz ki Çin tarafında kripto gündemi, kripto haberleri geldi ve CZ bile bunun boğa habercisi olduğunu söyledi Twitter'da, tweetiyle bizlerle paylaştı. Yine Güney Kore yetkilileri tarafından Bitcoin ve kripto varlıklarını ifşa etmesini gerektiren yasa tasarını kabul ettiğinde Güney Kore tarafından açıklandı. Özellikle bizler için önemli olacak verilerden bir tanesi arkadaşlar Hong Kong tarafından verilecek veri. Hong Kong tarafından açıklanacak bu veri bizler için pozitif geldiği takdirde yine pozitif gelişmeler ile birlikte fiyatların yükselişi gelebilir. Özellikle 1 Haziran sonrasında Hong Kong tarafından bireysel kripto alımları ile birlikte de genel kripto piyasası altcoin'lerdeki hareketlilik özellikle bekleniliyor. Çin tabanlı altcoin'ler özellikle ciddi oranda yükselebilir. Bu kısmı da atlayarak Floki'ye değineceğimiz zaman arkadaşlar Floki bizler için popüler bir meme coin olduğunu belirtebiliriz. İlk altın tikli meme coin oldu. Şaşırtıcı bir şekilde 3.39 milyon kez bahsedilmesiyle diğer meme coinleri de geride bıraktığına yönelik haberler dünya çapında yayılmaya başladı ve Gördüğünüz gibi Twitter bahsi alarak 3.39 milyonluk Twitter bahsi alarak Shiba'yı arkasında bırakan hamlelerle önemli işbirlikleri de bizlerin arkasında geliyor arkadaşlar. Tabii ki bu ciddi anlamda önemli. Altın tiki aldı, Binance'de listelendi. Ardı ardına listelenmeler devam ederken altyapı çalışmaları da devam etmesi Floki yatırımcılarını ve boğada bizleri özellikle müthiş bir gelişme, müthiş bir fiyat artışı bekliyor da diyebiliriz. Floki bu yüzden yatırımcıların gözde coinleri, meme coinlerin gözde coinlerinden bir tanesinin olduğunu da belirtebiliriz. Bunun da haricinde bildiğiniz üzere uzun zamandır Ripple SEC davası söz konusu durumda. Ripple CEO'sunun SEC davası için önemli tarih, önemli açıklamaları da gündeme geldi. Baktığımız zaman arkadaşlar Ripple CEO'su Brad'in SEC Ripple davasının sonucunu aylar değil haftalar içinde gerçekleştirilmesine belli olacağına yönelik açıklamalar bizlerle paylaşmış durumda. Uzun zamandır devam eden yatırımcıları bıktırma durumuna gelen bu davadan Ripple CEO'sunun bu açıklamaları ile birlikte önemli hareketlilik yaşayabilir diye düşünüyoruz Ripple tarafından. Tabii ki geçen hafta okumuş olabileceğiniz bazı kararlar alındı diyerekten Ripple CEO'su açıklamaları başladı ve 13 Haziran'da halka açıklanacak belgelerin bu yüzden şeffaflık, kararlılık, büyük kazanç içinde olduğunu düşünüyorum. Asıl çağrıştırdığı şey kripto endüstrisi liderlerinden çağrılarından ve taleplerine rağmen gerçekçi bir netlik olmaması diyerekten önemli açıklamaları bulundu ve haftalar içinde bu Ripple'ın SEC davası açıklanması ile birlikte Ripple tarafından pozitif haber gelmesi takdirde Ripple fiyatlarında önemli hareketlenmeler yaşanabilir. Ripple yatırımcılar için de bunları özellikle duyurmak istedim arkadaşlar. Yine önemli gelişme, önemli haber oldukça Ripple tarafından, genel kripto tarafından, istediğiniz coinler tarafından sizlere aktarabiliriz arkadaşlar. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın, takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.